Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Nereye geçiyoruz? Kolay gelsin.
Fuaye alanı.
Efendim merhabalar.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Buyurun.
Profesyonel makinalarımız.
Evet.
Hocam sizi dinliyorum.
Hocam şimdi şöyle, biz burada gelinlik çalışıyoruz. Gelinliğin bütün aşamalarını öğretiyoruz.
Hı.
Hatta sipariş alabiliyoruz. Biz gelinlik olarak benim bildiğim kadarıyla İstanbul'da tekiz. Yani bayağı bir şeyi oluyor, emekli, biz böyle emek veriyoruz.
Şimdi dükkanınızı açacak mısınız şimdi?
Dua var.
Onu söyleyin bakalım.
Onu istiyor zaten, onun için burası zaten meslek edindirme
Ha? Şimdi atıyorum, var mı başka ilçelerden gelip buradan alıp bir dükkan kurmak isteyen?
olan da var, açan da var hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Neydi bu sizin karakterin adı şu boyadıklarınız? Neydi? Uğur böceği, Uğur böceği doğru. Kaç, ne kadardır öğrencisi?
6 ay.
6 aydır. İyi. Arkadaş tanıdık mı?
Yok, o da öğrencimiz.
O da öğrenci.
Az kişi olduğumuz için.
Nasıl gidiyor hocam? Her şey yolunda mı?
İyi, sıkıntı yok.
Kaç öğrencimiz var?
Başka. Mevcutta 13-14 öğrencimiz var. Hafta sonu daha yoğun oluyoruz. Hafta içi böyle biraz daha seyrek geçiyor.
Genelde.
Evet, hepimizin dönem.
İyi. Sonra kendi dükkanlarınızı açacaksınız.
Evet.
Çok zam yapmayın. Çok zam yapmayın. Tamam mı? Bu işi çok pahalı hale getirmeyin yani.
Keyifli, verimli. Ben 3 yıldır burada çalışıyorum ve arkadaşlarımla birlikte burada çalışmaktan zaten çok keyifliyim. Ben bu alan için hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Böyle bir biz bir 3 yılda bayağı bir yol kat ederek iş sahibi olan arkadaşlarımız oldu.
Avukat olmak istiyorum.
Nakiboğlu. Şimdi arkadaşlar, mesleğe karar vermeniz lazım tabii. Artık okumak istediğiniz üniversiteleri de şimdiden seçmeniz lazım. Bu arkadaşlara da üniversite kampüsü gösterin bence. Çünkü şöyle daha motive olurlar. Yani 8. sınıfta motive olur değil mi? Yani. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Valla bravo. Nasıl sınıf?
İyi, iyi öğrencilerimiz var. Yani aktif bayağı öğrencilerimiz de var yani. Güzel.
Çalışalım, kazanalım değil mi arkadaşlar?
Evet. İyi, anlıyor İngilizceden.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin.
2-3 öğrencim Uluslararası Piyano Festivali'ne katılıyorlar.
Çok iyiler o zaman ha.
Kızımızın var, o kızımız gidiyor.
Herkese başarılar diliyoruz. Sınavda geçmeyene ceza var mı? İyi bakalım. Sizi tebrik ediyorum. Vallahi çok güzel. En güzel sınıf burası.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Burada ne dersimiz var?
Edebiyat hocam.
Edebiyat. Üniversiteye hazırlık.
Evet başkanım.
Burada evet, sizleri de mutlu gördüğüme sevindim. Resimde ne yapıyorsun?
Resimde resim çiziyoruz.
Sulu boya mı?
Evet.
Kuru boya mı? Yağlı boya mı?
Hepsini yapıyoruz.
Evet hocam merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. En önemli yıl, en önemli sınav, hayatınızdaki bütün parametreleri değiştirecek. Dünyanın sonu değil ama ne kadar verirseniz, emek verirseniz o kadar iyi olacak. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz? İyi, sağ olun. Keyifli bir kurs alanınız varmış.
Siz istihdam fuarındaki 850 kişilik ikramları arkadaşlarımız burada hazırladı. Kursiyerlerimizle beraber orada ikram ettik.
Güzel.
Sizin
Ediyoruz. Hem gelir elde etmeleri hem de hobilerini geliştirmeleri açısından çok yararlı. Satış yapan, online'dan satış yapan bizim
Buyurun hocam.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar Ramazan'dan sonra bekliyoruz.
İlk sene mezunda.
Evet, ilk mezunum.
İyi. Denemeler falan nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Hocalar destek oluyor.